Mihriban'ın öğrenmemesi lazım. Sürecine zarar verebilir. Rıfat nerede şimdi? Durum nasıl?
Rıfat neredesin kardeşim?
Endişe denizine kapılmışsın. Korku karanlığında ışıksız kalmışsın evlat. Geçmişte yaşadığın elim olaylar şimdiki zamanını etkiliyor.
İnsanlar ağaçlara benzer demişti babam. Kökleri vardır geçmişe doğru uzanan, dalları vardır geleceği kucaklayan.
Gönül Dağı'nda bu hafta duygular yine dorukta. Mihriban'ın hastalığı dramatik bir boyuta taşınıyor ve Rıfat'ın çaresizliği izleyiciyi derinden sarsacak. Ancak Rıfat'ın büyük fedakarlığı Mihriban için bir umut ışığı olabilir. Mihriban'ın hastalığı Rıfat'ın hayatını tamamen değiştirecek bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Halime ve İrfan cephesinde ise buzlar tamamen çözülüyor. Uzun süredir gururlarının arkasına saklanan bu ikili bu bölümde aralarındaki duvarları birer birer yıkacak. Taner ve Selma ise beklenen müjdeli haberle izleyiciye mutluluk dolu anlar yaşatacak. Aralarındaki güçlü bağ yepyeni bir başlangıcın kapısını aralayacak. Analizimiz bu kadardı. Yeni bölüm detayları ve analizleri için bizleri lütfen takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.